Merhabalar. Diyetisyen Beste Alimert Altunörs ben. Sizlere günlük yağ ihtiyacımız ne kadar bundan bahsetmek istiyorum. Yağlar evet çok yüksek enerji veriyor ve fazlasını vücut yağı olarak depoluyoruz. Ama günlük enerjimizin de %30'u kadar aslında yağlardan gelmesi gerekiyor. Bu da çok yüksek bir oranmış gibi gelebilir ama şöyle bir örnek vereyim size. Eğer günlük ihtiyacınız 2000 kalori ise yaklaşık 65-70 gram yağ tüketmemiz gerekiyor. Düşünün ki akşam oturuyoruz, bir avuç 100 gram kuru yemiş yedik, 65 gram aldık bile. Almamız gereken yağların %10'unu doymuş yağlardan almamız gerekiyor. Nedir bunlar? Hayvansal gruplar. Et, süt, yoğurt gibi. Bunun yanında Hindistan cevizi yağı çok popüler, bitkisel gibi düşünülebilir ama o da doymuş yağ içeriyor. Diğer %20'lik kısmını da bitkisel yağlardan almalıyız. Nedir? Zeytinyağı, badem, fındık gibi bitkisel kaynaklar. Bunların içerisinde de balık hayvansal grup olduğu halde omega 3 içeriğiyle doymamış yağ ihtiyacımızı karşılıyor. Mutlaka sıklıkla, çünkü her gün aslında ihtiyacımız balık tüketmemiz gerekiyor. Eğer yiyeceklerin içerisindeki yağ miktarını bilirsek ve ihtiyacımız olan yağ miktarını bilirsek hepsini sağlıklı bir dengede tüketebiliriz. Bunu mutlaka dikkat edin derim. Sağlıklı günler dilerim.